Depresyon, panik bozukluk, sosyal anksiyete bozukluğu, yaygın anksiyete bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk, yeme bozuklukları, travma sonrası stres bozukluğu, kronik ağrı sendromları gibi birçok hastalığın tedavisinde kullanılabilecek ilaçlardır. Antidepresan kullanımında ilk dikkat edilmesi gereken husus, kullanımı gerçekten gerekli midir sorusu. Ee, bu sorunun cevabı bir psikiyatri uzmanı tarafından verilmesi gerekmektedir. Bir psikiyatri uzmanı tarafından e, psikiyatrik incelemeniz, değerlendirmeniz yapıldıktan sonra eğer ilaç kullanma gereğine karar verildiyse bir diğer önemli olacak husus da hangi ilacın tercih edileceği noktasıdır. Bir ilacın tercih edildiği durumlarda tanının ne olduğu, kişinin e, yaşı, yaşam durumu, okula gidip gitmediği, çalışıp çalışmadığı gibi durumlar, e, kullandığı ilaçlar, kalp hastalığı, diyabet, glokom gibi eşlik eden rahatsızlıkların olup olmaması e, göz önünde bulundurularak bir ilaç seçimi yapılmaktadır. Yani eczanelerden kontrolsüzce alıp kullanabileceğimiz ilaçlardan değildir aslında. Antidepresanların büyük kısmı sabah kullanımına uygundur. Ancak bazen kişilerde gün içi uyku hali gözlenebilir. Böyle durumlarda akşam ilerleyen saatlere çekilmesi değerlendirilebilir. Olası diğer yan etkilerinden biri de mide bulantısıdır. İlk günlerde mide bulantısı görülebilir. Bu yan etkiyi en aza düşürebilmek için ilacı düşük dozda kullanımını başlatıp yavaşça arttırmak ve mutlaka tok karnına alınması önerilir. Antidepresan ilaçları kullanırken doz atlaması önerilmez. Yani sadece kendimi kötü hissettiğim günlerde alayım gibi bir kullanım şekli yok. Her gün düzenli kullanılması, aynı veya benzeri saatlerde alınması önerilmektedir. Antidepresanlar başlandıktan sonra tedavi etki edici etkileri ortalama iki hafta sonra başlamaktadır. Yani kabataslak ilk iki haftayı bir adaptasyon dönemi gibi yan etkilere toleransın geliştiği bir dönem ve etkinlik başlamak için bir hazırlık dönemi olarak adlandırabiliriz. Antidepresanlar başladık. Belli bir süre sonra hekiminizin önerdiği bir aralıklarla kontrole gitmeniz ve etkin dozun belirlenmesi önemlidir. Çünkü ilacın etkinlik gösterebilmesi için yeterli bir dozda ve yeterli bir süre kullanılması gerekmektedir. Yeterli süre ve yeterli dozda kullandık, kendimizi iyi hissediyoruz. Peki o zaman ilaç ne zaman kesilecek sorusu. Antidepresanlar daha çok kullanımları en az altı ay e, gibi belli bir süre kullanılması önerilmekte. Bu süreyi de genelde yine hekiminizle belirlemeniz önerilir. Ee, hemen altı ay oldu, ilacı kesiyoruz gibi düşünülmeyebilir. O süreçteki yaşam olayları da e, hayat olaylarının nasıl olduğu, belirtilerin ne kadar yoğunlukta kaldığı kısmı önemli bir durum. Hekiminizle yine ilacın kullanılmasını bırakmaya karar verdiniz diyelim ki. Yine nasıl ki ilaç dozlarını kademeli bir şekilde başlayıp arttırdıysak, ilaç kesilme sürecinde kademeli bir azaltma şeklinde yapıyoruz.
Antidepresan ilaçlar bağımlılık yapmazlar. Ancak kullanımda belirli bir süre ve belirli bir dozda kullandıktan sonra aniden kesildiği zaman baş dönmesi, baş ağrısı, halsizlik, yaygın kas ağrıları gibi bir takım belirtiler olabilir. Bunları ilaçların çekilme belirtileri, kesilme belirtileri olarak adlandırıyoruz. Bunlar bir bağımlılık göstergesi değildir. Son olarak dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de ilaç etkileşimleridir. Herhangi bir şekilde ilaç başlanılması gerektiği durumlarda mutlaka kullandığınız ilaçları tamamen hekiminize ifade etmeniz veya kullandığınız bazı bitkisel ürünler varsa bunları belirtmeniz ilaç etkileşimleri açısından önemli olacaktır.